Kolay gelsin.
Merhaba.
Oo Mustafa Ali. Merhaba, gel geç otur şöyle.
Sağ ol Haluk abi.
Hayırdır?
Hayır hayır, Canan Hanım'la görüşmeye geldim.
Canan Hanım'la mı görüşmeye geldin?
Aa evet, Canan Hanım'la randevumuz vardı. Ben haber vereyim. Canan Hanım, Mustafa Ali Bey geldi. Hı hı. Geliyor.
Mustafa Ali, ne iş?
Canan Hanım rica etti, geldim.
Mustafa Ali Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yasemin Hanım, arkadaşlara haber verelim, benim odamda toplansınlar. Küçük bir seminer düzenleyeceğiz bugün.
Peki. Peki Canan Hanım.
Siz de buyurun isterseniz bir çay içelim arkadaşlar toparlanana kadar. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyim.
Buyurun, buyurun.
Oğlum ya beni işe almazlarsa?
Sen merak etme abi. Seni ben hazırlayacağım. Sen yeter ki dediklerimi yap. Tak şunu kafaya.
Bana bak. Boğulmayayım içeride. Lan git. Dur, dur lan.
Aa. <laughs>
Nasıl oldu?
Çok yakıştı abi. O kadar sevimli oldun ki insanın anahtarlığına takıp gezdiresi geliyor.
Hayırdır Hüseyin? Kafasız olduğunu anladın. Kendine yeni bir kafa mı buldun?
Bana bak Yakup. Seni var ya bir yamultururum, bir daha kendine gelemezsin. Hafız.
Ne kızıyorsun be kardeşim? Şaka yaptım işte, şaka.
Kafayı değiştirdiğin iyi oldu Hüseyin abi. Bununla daha iyi kafa atılır.
E hadi Yasemin.
Siz gelmiyor musunuz Haluk Bey?
Yok yok, bana seminer deme. Ben seminerlere karşıyım. Benim uykum geliyor.
Ha.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.